Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Örümcek Çocuk. Bugün Recep abim ve Joker kapışacak. Hoş geldin Recep abi ve Joker abi.
<laughs> Hoş bulduk örümcek. Bugün Joker'i tokatlayacağım. Mermi manyağı yapacağım.
Evet arkadaşlar, bir şey diyeceğim.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Joker'e de bir hak tanıyalım. Joker de konuşsun.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar benim bilgisayarımda Joker abi Recep İvedik de kendi laptopunu getirmiş.
<laughs> Joker, hazır mısın dostum? Bugün seni mermi manyağı yapacağım. Kulağının dibinden, karnının kasından falan her yerden böyle delik deşik edeceğim seni. Hazır mısın? <laughs> Recep. Oğlum, Dombili, sen nereye saklanacaksın lan? Nereye saklanırsan saklan, senin göbeğin dışarıda kalacak. Senin göbeğine mermi manyağı yapacağım. Delik deşik edeceğim oraları. <laughs> Göreceğiz bakayım, göreceğiz. Yalnız sonra ağlamak yok, tamam mı Joker? <laughs> Recep, kim ağlayacak kim göreceğiz.
Bak aşağıya ne yazdım.
Göreceğiz bak.
Bak aşağıya ne yazdım. Recep gelecek. Joker yenilecek.
<laughs> Nasıl bir slogan olmuş o ya. Tam bana yakışan. Helal olsun sana örümcek çocuk. Helal olsun kardeşim, helal olsun. Hadi bakalım.
Recep abi tekrar gir. Kapisma yaz. Evet.
Tamam yazdım kardeşim, tamam.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
<laughs>
Hadi hadi hazır ol, hazır. Tamam. Başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben ne olacağım?
Sen anlat bakayım şimdi, ben oynarken çok fazla konuşamam.
Spikerim bugün.
Joker belki konuşur. Joker'in çenesi düşük. <laughs>
Arkadaşlar bugün Safranbolu haritasında oynuyoruz. Ve Joker abimle Recep abim kapışacak.
Hazır mısın Recep? <laughs> Hazırım kardeşim, hazır. Lan ben ne diyorum sana?
Arkadaşlar siz şu anda Joker'in, yani Joker abinin gözünden izliyorsunuz.
Evet. Benim gözümden izlemiyorlar örümcek. Öyle ayarlasana kardeşim ya.
Ya senin bilgisayarı şey yapamıyoruz Recep abi.
Ne yapamıyoruz ya?
Çekemiyoruz. Senin bilgisayar biraz eski de. Yani videosunu çekemiyoruz. Evet. Şu anda Joker'i izliyoruz. Joker abi. Ben bugün Joker abiyi tutacağım. Hep Recep abiyi tutuyordum.
<laughs>
Bugün de Joker abiyi tutayım.
Bir elde senin atalım istiyorsan sonra. Joker tokattıktan sonra olur mu?
Tamam olur.
Ulan Joker, niye benim ekranıma bakıyorsun beni bulmak için? He? Aa, bomba atıyorsun güya değil mi? Yerimi tespit edeceksin. <laughs> Var ya, öyle bir yere gizlendim ki şimdi seni zımbalayacağım bak. Geldiğin an vuracağım.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Joker abi ilk kanı aldı.
Vuruldum mu yani ben?
Evet.
<laughs> Recep, Tombil Recep. Vurdum ya seni. <laughs> 1-0 yeniyorum seni. Lan kardeşim. Sıkıştım kaldım lan buraya. Örümcek. Sıkıştım kaldım buraya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Lan Joker, ben ikinci kez öldürdüm.
Ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Dombili Recep.
Aa.
Dombili Recep. Nasıl da seni yeniyorum bak, görüyor musun? <laughs> Örümcek, ben silah değiştirmek istiyorum ya. Nasıl değiştiriyor silah?
B'ye bas.
He?
B'ye bas.
B'ye basıyoruz. Kardeşim şuradan iyi bir silah alayım ya.
Zaten elindeki silah o silah.
Allah Allah.
Evet.
Demek kötüymüş.
Recep abi kulağım ağrıyor.
Ne oldu kulağına? Kim ısırdı?
Ağrı girdi. Neyse siz devam edin oyuna.
Kardeşim nasıl kulağını ağrıyor ya? Hangi kulağını ağrıyor senin? Silah değişmemiş ya.
Bir dahaki öldüğünde değişecek.
O zaman hemen öleyim ya. Hemen öleyim, boş ver.
Ben öldüreyim seni.
Lan kardeşim ya. Joker'in yerine sen mi oynuyorsun yoksa örümcek ya?
Hayır. Ay.
<laughs> Joker nalları diktin gibi lan.
Hadi Recep abi hareket et biraz.
<laughs>
Hareket et. Hep oturma öyle.
Lan Joker neredesin ha? Joker. <laughs>
Ben niye heyecanlandım?
Neredesin? Ah, Joker kafasını gözünü kıracağım sen. Vurdun lan beni.
<laughs> Recep, sana ne demiştim? O boş mideni mermiyle dolduracağım demiştim. <laughs> Hazır mısın? Gel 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 bakayım, gel Joker gel. Seni tenhaya çekeceğim, orada zımbalayacağım bak. Zımbalayacağım şimdi seni bak. Gel bakayım gel.
İki kişi.
Lan kardeşim hemen vuruyorsun beni ya. Allah'ım yarabbim ya. 6-1 yeniliyorum ya. 6-1 yeniliyorum ya.
İnsene. Joker abi hareket et. Öyle durmak yok.
Joker nasıl zımbaladım ama.
Hadi Recep abi hadi biraz hareket et. Hadi öyle yerinizde durmayın.
Kardeşim ediyorum ya.
Tamam.
Allah'ım yarabbim ya. Ulan Joker 7-2 yaptım. Joker ne oldu? <laughs> Olsun Recep olsun. 7-3 yeniyorum nasıl olsa seni.
Recep abi birbiriniz bilgisayarına bakmayın.
O bakıyor. O bakıyor. Ben bakmıyorum ki hiç.
Lan kulağımın dibinde. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl öldürdün beni ya? Nasıl öldürdün beni Joker ya? Bu haritadan sıkıldım ben ya. Örümcek şu haritayı değiştirsek mi ne yapsak?
Bir dakika.
<laughs> 8-4 yeniyorsun yine de ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan Joker sen askerde neydin ya? Sniper mıydın? <laughs> Evet, askerde ben sniper'dım. Senin gibi dombilleri böyle avlıyordum.
İki kişi.
Yuh yani ya, yuh yani Joker. Bir nefes alayım kardeşim ya, bir nefes alayım ya.
Recep abi.
Efendim canım.
Dur dur şu Joker abi bir çekeyim de. Recep abi sen şu bilgisayarları değişsenize.
Efendim.
Bilgisayarları değişin mi bilgisayarları?
Niye, ne oldu ki? Ne oldu ki?
Yok benim bilgisayarda mı bir şey var diye bakacağım da.
Lan kardeşim, Joker. Neredesin? Bakayım ortaya. Çık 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 çık. Lan nereye gizlenmiş bu Joker ya? <laughs> Vay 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 vay.
Maçı kazandın.
Brut. Joker mi kazandı?
Evet.
Brut. Allah kahretmesin lan. <laughs> Recep ne oldu? Domili Recep. Mideni kurşunla doldurdum, gördün mü? <laughs> Ulan Joker. Ulan Joker alacağın olsun var ya. Alacağın olsun kardeşim ya. Bu nasıl oyun ya? Örümcek ya. Joker'in klavyesi mi daha iyiydi ya? Nasıl oldu ya? Nasıl yenilirim ben ya? Nasıl yenilirim ya?
Recep abi.
Efendim?
Joker abi Zula'yı çok önceden oynuyormuş.
<laughs> Aynen öyle Recep, aynen. Benim hayatım Zula'da profesyonel tetikçi olarak geçer. <laughs> Lan kardeşim var ya, bu oyunu iyice öğreneceğim. Ondan sonra sana göstereceğim bak Joker. Ondan sonra seni mermi manyağı yapacağım. Anlaşıldı mı? <laughs> Tamam Recep, her zaman ne zaman istersen seninle kapışabilirim. Örümcek çocuk da şahit, tamam mı? <laughs> Tamam kardeşim, tamam. Örümcek çocuk moralim bozuldu kardeşim benim. Tamam mı?
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelin. Videomuzu ben siz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı.
Lan kardeşim tabii bir kime yenecekler lan. Allah'ım.
Görüşmek üzere. Bye.
Bye.